Yürekleri yiyorsa gelsinler bak.
Aynen öyle başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Haydi bakalım. Dün bunu anlattık kendilerine. Mahallenin talebi olduğunu ve muhtarımızın talebi olduğunu söylememize rağmen maalesef dün e, kahredici bir olay yaşadık. E, C H P'nin, H D P'nin, M H P'nin ve iki bağımsız e, üyenin e, oylarıyla e, İyi ki varsın Eren, Eren Bülbül Parkı'nın ismini veremedik. E, çok üzülüyorum bunlardan dolayı. Çünkü e, şehitlerimiz varsa biz bugün buradayız. Şehitlerimiz varsa şu an ezan okunuyor, ezanlarımız okunuyor. Şehitlerimiz varsa biz devletiz ve cumhuriyetiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetlerde yürüyüp büyük bir cumhuriyet olmak istiyorsak şehitlerimizin ve gazilerimizin sayesinde olacağız. Yani şehitlerimizden ne istiyorsunuz? Bakın dünkü olaylarda çok ilginç e, diyaloglar geçti. Bir tane C H P meclis üyesi o zaman beş yüz tane e, şehit ismi getirirlerse onlardan mı vereceğiz dedi. Ya böyle bir laf olur mu ya? Nasıl yani beş yüz değil kaç tane gelirse geliriz veririz. Başka bir C H P meclis üyesi dedi ki orada ünlü sporcular var, neden bir sporcunun adını vermiyoruz? M H P'nin üyesi dedi ki ben bir öğretmen olarak okullara, caddelere şehit isminin verilmesini doğru bulmuyorum. Bakın ya, uğraştığımız mantığa bakın. Yani dünyada herkes geçmişiyle, şehitleriyle, gazileriyle e, övünürken biz burada bir şehit ismini veremiyoruz. Aslında buradaki olay çok basit. H D P tabii ki bu tür şeylere karşı büyük alerji duyuyor ve dünkü meclisin görüntülerine baktığınızda da çok rahattılar, çok sakindiler. Hiç topa girmediler. Ne hikmetse C H P'li meclis üyeleri bu konunun altında bocaladılar ve kendilerini ifade etmeye çalıştılar. Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarının, vatanı bütünlüğünü korumak ve e, bunun için emniyet güçleriyle temasa geçtiğinden dolayı bir sübyan, bir genç hayattan alındı, şehit edildi. Ya bu önemli bir misyondur. Biz bu misyonu çocuklarımıza, gençlerimize eğer anlatamayacaksak niye yaşıyoruz bu toprakların üzerinde? Talimat verdim arkadaşlar, hızlı bir şekilde hazırladı. Buyurun, burada iyi ki varsın Eren, e, Eren Bülbül parkımız. Ben diktim, gelsin birileri yiğitse söksün. Eğer yasa beni bu konuda yargılayacaksa bir şehidimizin ismini vermekten parka gurur duyuyorum. Yargılanmaya da hazırım.